Merhaba arkadaşlar, ben Fatih Orhan. Bugün sizlerle birlikte PKX'de hafta bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte bir şey denemek istiyorum. Kalem yaparım artık. Bir şey yapmaya çalışacağım. Şu kalelerin yanına güzel bir tane kule benzeri bir şey yapmaya çalışacağım. Ama bu kale sadece böyle dümdüz bir kale olmayacak. Aynı zamanda depo niyetinde kullanacağız. Nasıl kullanacaksın abi diyeceksiniz. Öyleyse başlayacağım. Ben buraya bizim... Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey. Bu tarz videonun devam gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Nereye yapsam ki ben? Şuraya yapayım bari. Yok, buraya güzel bir şey yaparım. Şuraya yaparım. Şuraya yaparım tam da. Arkadaşlar ne yapmamı istiyorsanız onu da yazın. Eğer yazmazsınız da bundan sonra ne yapacağım aklımda. Şu an geldi de neyse. Şimdi arkadaşlar normal kale yapıyormuş gibi. Ha biliyorsunuz normal kale nasıl yapılır diye. Dur. Şöyle bir yapalım. Minecraft oynayan herkes bilir. Minecraft oynamayanlar bilmez. Şimdi diyeceksiniz abi Minecraft oynamayıp da Minecraft'ı bilenler de var. Onlar ayrı. Onlar farklı arkadaşlar. Onlar farklı farklı. Onlar sakin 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 yaşıyorlar. Biz şöyle bir tek kalemizi yapacağız. Ben bunları niye aldım? Tuğla basamakları. Birazdan göstereceğim size. Kapıya şuradan girelim. Şöyle. Cam benzeri şey de yaparım. Şurada cam benzeri bir şey yaparım. Tamamdır. Şimdi neden böyle bir şey yaptığımı sorgulayacaksınız arkadaşlar. Cam ışık girsin. İyi olur. Güzel olur. Şuradan itibaren şey yapacağım. De arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ben burayı koyacağım. Diyeceksiniz abi niye böyle bir şey yaptın? Şimdi arkadaşlar çok önemli bir şey yapmayacak gibi yapacağım. Buraya bir kale çekeceğim. Çektiğim saat birazcık geç olduğundan dolayı hızlı bir şey bitsin dedim. Yani normalde erken çekecektim de pazara video yetiştiremedim. Ben salıya yetiştireyim dedim. Neyse bakalım diyeceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Şöyle. Ah, güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Durun. Güzel bir şey oldu galiba. Bir saniye bekleyin. Aha, güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Dur şöyle bir şey yapsam. Bence güzel bir şey yaptım arkadaşlar. Ev yamuk zaten arkadaşlar. O yüzden olmuş olabilir. Bu arada diyeceksiniz abi kankanın. Ya ben her zaman diyorum ya, susayım bence. Neyse işte arkadaşlar. Ya böyle böyle ev serileri kuracağım. Yeni bir seriye başlar mıyım bilmiyorum. Asimetrik Craft bitmedi. Sısık Craft bitmedi. Ya Fırfır Craft izlemelere bağlı gidecek. Neyse işte arkadaşlar. Şöyle. Şöyle gideceğim. Güzel bir şey buldum arkadaşlar. Vallahi billahi. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel bir şeyler yapıyorum neyse. Böyle bir şey yapalım. Hemen sabah da yapalım. Şöyle. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle merdiven de koyarım. Ya bunlar nasıl koyuldun? Durun arkadaşlar, ayırıp geliyorum. Yo, benim yandı. Ha. Bak bir dönüyor bir dönüyor da neyse ya. Bazen unutuyorum arkadaşlar. Mesela ben şuraya bakıyorum. Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. <laughs> Şöyle, şöyle tamamdır.
Şöyle. Koyarım. Şöyle, şöyle koyarım. Tamamdır. Bak güzel oldu arkadaşlar. O şuraya da pencere yapacağım. Güzel bir tane kara genesi. Şimdi kara genesinin yerini yapmaya başlayalım. Tahtalardan sonra bir şey yapacağım. Dur. Sormuş mesela kötü mü yapsam yoksa şey mi yapsam, hangisi güzel duracak bakalım. Büyük yapmışım, ortası yok, ortası. Olmadığından dolayı iki tane yapacağımdan dolayı. Şöyle kalsın da. Şöyle. Şöyle tamamdır. Arkadaşlar şöyle bir şey koyayım mı acaba? Koyarım bari. Güzel, şöyle bir şeyler yok buralar. Tamamdır. Arkadaşlar bir şey sormak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bir yerde bir şey duydum. Doğru mu bilmiyorum. Roblox açılacak diye mevzular çıkmış. Doğru mu arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Bu da bu güzel tuttu ya. Bu olsun. Meşe kutu olsun. Uzun açıya birazcık işte. Ben buraya sık koyacağım, merak etmeyin arkadaşlar. Üstü gözükmeyecek zaten. Neyse arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi bunları koydum. Peki abi nereye ne yapacaksın? Sıkıcı bir ev yaptın. Arkadaşlar sıkıcı bir ev yapmadım. Sadece birazcık gösterişli bir tane ev yaptım. Siz isterseniz iskele kullanın. Ben merdiven kullanacağım. Neden neyse bilmiyorum. Aklıma direkt o geldi. Bu arada videoyu birazcık uzatmak istiyorum. Şöyle merdivenimizi koyarım. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle koyarım. Şöyle, şöyle.
Ya hadi dışarıda çıkmak istiyorsak buradan gireceğiz. Çıkacağız. Şöyle geçeceğiz. Tamam, böyle olacak. Ama bak şöyle çıkacağım. Tamam, oldu. Evet, bir önceki hatalarımızdan yapalım. Ben şurayı düzenledim. Şimdi bitti arkadaşlar. Çalışma masası. Ateş. Örs. Örs. Bu evde çalışana gizli işler çevirsinler. İki tezgah. Çok da gizli işler çevirmesinler. Bu arada bunun altına su koydum arkadaşlar. Patlamalara falan dayanır. Başka rehberlik kitabı olsun. Yani kürsü olsun. Onun yerine koyalım. Tahtanın yerine koyalım. Şunu koyalım. Mesela koyacağız. Tamamdır. Şöyle koyacağız. Böyle şunu. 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 İki tane sandığı arkaya koyacağım. Koyacağım. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar benim gibi yapan var mı? Ya şunu şu büyü masasına bir şeyin üstüne koyuyoruz ya. Bak birisi hemen sahiplendi. Dedim size gizli işte çevirdi. Beyaz saf yatak yok. Yeşil yatağımızı koyacağız. Nereye koysam? Onu da şuraya koyarım. Beyaz saf yatak dedim de yeşilini koysak daha iyi olacaktı. Yeşilini şuraya koysak mı ki? Kapıyı engelliyor. Koyarsak olur mu? Olmaz. Buraya sandık koymak istiyorum arkadaşlar da. Niye kırsak ki? Böyle koymaktan başka çaremiz yok. Ya şöyle de yapabiliriz. Yeri kırıp da koyabiliriz de. Yani camları koyacağız. Camları almıştım ha. Bunları. İstediğiniz bir ev varsa söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani abi bize su evi nasıl yapar, nasıl yapılır, abi sen su evi nasıl yapıyorsun falan diye söyleyebilirsiniz. Koyalım. Şöyle koyalım. Tamamdır. İyi tamam, kapıyı da koyacağız. Durun bir dakika. Kapı, mese kapısı koyacağız. Tamamdır. Camları nerede yerleştireceğiz. Tamamdır.
Tamam mı? Tamamdır. Koyacağız. Koyarım. Koy koy koy, kapat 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 kapat. Kapandı. Birazcık videoyu durdurmuş gibi oldum da kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi sandık koyacağız. Ve bitecek arkadaşlar, neyse. Şuraya koyacağım. Buradan almak istediklerini alırlar. Da şöyle koyayım da görsünler bari. Daha sonra görmeyince bana şikayet ederler. Ha, sen bu evi nasıl yaptın diye. Sabah yapalım. Sabah yapalım. Ben hemen sabah yapalım. Neyse arkadaşlar, benden de buraya kadar olsun. Eğer bu tarz videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.